Kur'an-ı Kerim insanlara gelmiştir. Bir yönüyle şifa olarak, deva olarak gelmiştir. 10 sure 10 şeyi engeller. Fatiha suresi Allah'ın gazabını engeller. Yasin suresi kıyamet günündeki susuzluğu giderir. Duhan suresi kıyametin korku ve dehşetini engeller. Vakıa suresi fakirliği, miskinliği engeller, zenginliğin yolunu açar. Mülk suresi kabir azabını, Kevser suresi hasımların kinini engeller. Kafirun suresi ölüm anındaki küfrü, İhlas suresi iki yüzlülüğü, samimiyetsizliği engeller. Felak suresi haset edenlerin hasedini, Nas suresi vesveseyi engeller. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Amin.